Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dava arkadaşlarından biri şu an hapiste ve 8 yıl hapsi isteniyor. Peki bu kişi kim ve ne yaşandı? Şimdi söz konusu dava arkadaşıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tanışıklıkları 30 yılı aşıyor. Erdoğan tutuklandığında Pınarhisar cezaevine giden ve kendisine destek veren isimlerdendi. Kendisi eski AKP'li Hüseyin Kocabıyık, 2015'te milletvekiliydi. Eski eşinin 2011'de Milli Eğitim Bakanlığı'nda müdür olması çok tartışılmıştı. Sonra da vali oldu. Kocabıyık da AK Parti herkese bir şey dağıtıyor, eşimi de vali yapmışlardı demişti. Peki ne oldu da durum değişti? Şimdi 2019'dan itibaren AKP ve Erdoğan'ı eleştirmeye başladı. Dost tavsiyeleri veriyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mektuplar yazdı. Bu arada Gezi davasından tutuklu Kavala için serbest bırakılmalı dedi. Fatura eşine kesildi, valilikten alındı. Kocabıyık ise eleştirilerinin dozunu artırdı ve 2023'te partisinden ihraç edildi. Ama ne olduysa geçen Ekim ayında İmamoğlu soruşturmasını eleştirmesi ve Erdoğan'a yüklenmesiyle oldu. Gözaltına alındı ve tutuklandı. Erdoğan'ın avukatı şikayet dilekçesi verdi. Şimdi Cumhurbaşkanı'na hakaret ve iftira gerekçesiyle 8 yıla kadar hapsi isteniyor ve Erdoğan'ın haysiyetini zedelediği iddia ediliyor.